Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonoyuncu Bedwars oynayacağız. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Ömrü hayatımda ilk defa oynayacağım. İnşallah iyi bir şeydir. E girelim, ne bekliyoruz hadi ya. Upsi bupsi. Bu kim lan? Neyse chat'i kapatalım. Bu kim lan? Adam inşallah beni tanımıyordur. Neyse devam edelim. Oyunumuz zor olacak gibime geliyor. Bedwars. Yatak savaşı adı üstünde. <laughs> Bakalım nasıl bir şey olacak. Şimdi oyunun başlamasını bekleyelim. Yanıyoruz buraya. He başlıyor. Bu ne lan? Hocam nereye geldik biz, aman aman.
Nope, nope, nope.
Ne yapacağımı bilmediğim için direkt devam edeceğim ben. Sanırım rakibi öldürüp onu eleyeceğiz, ondan sonra da... Oğlum ne oldu, oyunu gitti lan bir an. Arkada çok fazla uygulama açtı ya. Keşke kapatsaydım bilgisayarı. Rakibimiz de çıkıyor yukarı, hemen biz de çıkalım şöyle. Hop. Rakibi atalım aşağı. Bildiğim kadarıyla sanırım bu adamın yatağını kırıp o adamı elememiz gerekiyor. Yatağını da kırdık, şöyle pusalım. Oğlum, oyuna ne oldu lan? Öldürdü. Doğal şeyler. Oyun kasıyor ya. Şu arkadaki uygulamayı kapatmam lazım benim bir an önce. Ama şu adam geldikten sonra. Sarı ayıp lan yaptım biraderim. Seni okşar severdim hep ya. İnşallah sarı falan gelin demez ya. Saldırır. Yapacak bir şey yok. Hop. Aaaa!
Yeter ulan yeter! Yeter!
No problem. No. Oğlum şu arka, harbi arkadaki uygulamaları kapatmam lazım benim bir an önce ya. Oğlum oyuna nasıl olsa yeni başladım. İlk elim günah olmaz yani. Değil mi?
Oğlum sarı nerede lan? Yukarıda bir yerde de. Orada la. Atla. Atla. Şu arkadaki bir... Tamam. Tamam aldık sarıyı. İki dakika bekleyin, arkadaki uygulamayı kapatacağım. Lan. Tezgah lan.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
İlk elin günü olmaz derler. Nasıl olsa daha ilk defa oynadık ömrü. Oğlum ne olmuş lan, hayalet oldum. Neyse, sonuncunun başka oyunları da var. Tek Bedwars diye bir şey yok ya. Şu an Bedwars'ta kaybettik ama başka oyunlarımız da var. Skywars'a girelim bu sefer. Skywars Ada Savaşı diye biliyorum. Doğru biliyormuşum, güzel. O ne lan? Adamların kafesin güzelliğe bak ya. Bir de bizimkine bak. Fakiriz lan biz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Arkadaşlar elim hızlıdır.
Aynen aynen.
Sorun yapmayın, bu sefer kazanacağız. Bu arada arkadaki uygulamalarımı kapatmadım. Gerekli uygulamalar var. Arkadaşlar bu oyunda bu arada olta en önemli değer de. Bizde mi sorun var, adamlar mı çok iyi oynuyor onu anlamadım ama. Bu şeydi, bu denemeydi. İkinci alıştırma, anladınız siz. Bu sefer kazanacağız beş kişiyiz lan. Adamlar gelse de başlasak ya. Adam gözümden... Ooo Deadpool kardeşim benim. Şöyle el sallayalım. Bana mı odaklanmış şuna mı? Evet ona odaklanmış. İnşallah bize target at. Uf, adam kafesi çok iyi. Bak Allah'ım yarabbim, gelen geçen olta almış gidiyor, kendini üstün sanıyor bizden ya. Bilmiyorlar ki ben tek Allah ne demek.
Evet arkadaşlar, hayat zor. Neyse, aldığımız gibi bitti. Şu adamı arkalayacağız, kusura bakmayın. Lan arkalayamadık bile, o kadar mı şeyiz ya? Neyse sorun yok. Tabii ki de biz bu. Ben bu oyunu dalgaya alıyorum ha. İstesem kazanırım yani, yanlış anlamayın. Hatta durun lan. Sizin için kazanacağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Dalgaya aldım anlayın. Ben normalde bu kadar kötü oynamıyorum. Neyse ya. Ben oyunu bırakıyorum, Allah'a emanet.